Bugün sizlerle birlikte kanalımızın ilk videosunu çekeceğiz. Amacımız bisikletle Ankara'dan Çankırı istikametindeki bir köyümüze varmak. Yaklaşık 170-180 kilometredir. Saatlerimiz 3'ü 27 geçmektedir. Umarım varırız bizlerle birlikte. Hız kesmeden videomuza geçelim ve yolumuza koyulalım. Dostlarım, şu anda Karacakaya Caddesi'nden geçtik. Acayip bir köpek yoğunluğu var o caddede. Şu anda pusaklar,
Beyler sakın geceleyin işine düşerse pusakla şeyden geçmeyin, sitelerden geçmeyin. Köpekler ananı sikeyim. Dayı burada yatmış lan. Ananı sikeyim. Neyse geçtik. Sakın pusaklardan sitelerden geçmeyin.
köpek yoğunluğu çok var bu sitelerde.
Beyler çok kötü şeyler yaparlar.
Şu anda pusakların dönüşüne varmak üzereyiz.
Ya da gördüyseniz
Umarım tehlikeyi atlatırız.
eğer
Büyük bir tehlike bizi bekliyor şu ileride. Atlattıktan sonra otobandan yardıracağız arkadaşlar. Var mı diyeceğim Furkan?
beyler sitelere işiniz düşerse sakın ha sakın sitelere içinden geçmeyin. Geceleyin hiç geçmeyin. Çok kötü köpekler var.
Şu an saat 4.30.
İnsanlar da içip içip yatıyor yerler. Haberiniz olsun.
Her yerde bir insan yatıyor. Videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar şu anda Pusakların girişindeyiz. İleride köprü var, Pusaklar Köprüsü. Zorlu yolu atlattık. Şu anda tek isteğimiz günün aydınlanması. Ve ileride 10 kilometre sonra mola vereceğiz. İlerliyoruz. Arkadaşlar şu anda Ankara'da ezan okunuyor. Sabah ezanı. 10 dakikada bayağı bir yol kat ettik. Devam ediyoruz. Hız kesmeden. En yakın benzinlik veya bir tesiste dinlenmeyi umut ediyoruz. İnşallah başarırız. Yorulduk. Çantalar sırtımızı terletti. Ama bir video için devam ediyoruz.
Beyler şu an tam yarım saattir dinleniyoruz. Afiyet fırının orada. Şurada da üstlerimizi değiştirdik. Islanmıştı üstlerimiz. Şu an yola tekrardan çıkacağız. Büyük ihtimalle yarım saat bir saat sonra Ülker dönüşünde oluruz. O zaman oraya gelince devam edelim.
Şu anda Pursaklar'a geçtik arkadaşlar. Saray istikametine doğru ilerlemekteyiz. Bir müddet yokuş ineceğiz. Baykuş Boğazı'na gelmek istiyoruz bu 4'e kadar. Umarım geliriz. Çünkü çok yorulduk. Çadır açıp yatmayı umut ediyoruz. Atlattık arkadaşlar. Pursaklar ve Saray'ı atlattık, geçtik yani. Şu anda Çankırı, göster orayı. Çankırı yol ayrımına geldik. Buradan otobana çıkacağız. Oradan ilerleyeceğiz. Baykuş Boğazı'na doğru. Bugünü Baykuş Boğazı'na geçirmeyi düşünüyoruz. Şu anda gün batmak üzere. Yaklaşık 8 kilometrelik bir yolumuz kaldı.
Ve aslında 4'te orada olacaktık. Bisikletler bozulduğu için iki bisiklet de aynı anda bozuldu. Ve çok ağır bir hasar aldı. Onu yapmak üzere çalıştık ikimiz. O yüzden biraz geciktik. Şu an gün batmak üzere. 8 kilometrelik bir yolumuz var. Baykuş Boğazı. Orada dinleneceğiz. Sabah erkenden saat 4 gibi tekrardan yola koyulacağız. Dostlarım, şu anda Baykuş Boğazı geçidindeyiz. Baykuş Boğazı'na çok az kaldı. Mola vereceğimiz yere. Çok yorulduk ve acayip terledik. Yapacak hiçbir şey yok. Gitmekten başka. 4-5 keredir iki bisiklet aynı anda bozuldu. Zincir kırıldı. Zincir takmakla uğraştık. Ve kapşonumuz attırıcıya takıldı. Onu çıkarmakla uğraştık. Şu anda Baykuş Boğazı'na doğru ilerlemekteyiz. Şu anda sabah saat 10 civarı sanırım. Baykuş Boğazı'nda kaldık. Biraz orada dinlendik. Gece bisikletlerimizden birinin lastiği patladı. Gece onunla uğraştık. Yama olmadığı için zor yaptık yani. Bantla falan sarmaya çalıştık. Biraz ilerledikten sonra lastikçi bulup yaptırdık. Şu anda Sülüklü Karakolundan aşağı doğru inmekteyiz. Yaklaşık 40 kilometre bir yolumuz kaldı. Rampa aşağı olduğu söylendi. Umarım öyledir.
She moves like a dancing queen. She's attending for wish and all this under my eyes. Please, babe, don't make that move with your eyes. You're the best is best, but my love still doesn't away.
Don't lie to me about your just.
Şu anda köyümüze 30 kilometre kaldı. Aslında Baykuş Boğazı'ndan gelirken video çekmeyi düşünüyorduk. Bisikletlerimiz bozuldu, vazgeçtik. O yüzden videomuzu çekemedik. Çünkü çok zorlandık. Orada bisikletleri tamir edip Baykuş Boğazı'ndan aşağı doğru gelmeye çalıştık. Sülüklü'ye kadar. Sülük'te dinlendik. Bisikletlerimizi yaptık. Frenlerini falan kontrol ettik. Yemeğimizi yedik, dinlendik, uykumuzu aldık. Şu anda saatlerimiz 10'a doğru gelmekte. Köyümüze doğru ilerlemekteyiz. Arkadaşlar şu anda köye 8 kilometrelik bir yolumuz kaldı. Acayip yorulduk. Hava çok sıcak. Ve gideceğimiz güzergah çok rampa var. Güzergahta. Çok yorulduk. 2 gündür yoldayız. Bildiğiniz üzere. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu an zorlu bir yol atlattık. Yorucu bir gündü. 2 gündür bayağı yorulduk. Terledik. Şu an köyümüze vardık. Şu görmüş olduğunuz gerideki köyün üst tarafı bizim köy. Buradan da arkadan inekler geçiyor. Bize hoş geldin dediler. Biz de onlara hoş bulduk diyoruz.